Burası benim için çok büyük bir fırsat. Tamam. Şu anda ne söylesem, mazeretim ne olursa olsun affedilmeyeceğim. Ama bu fırsata çok ihtiyacım var. Ne olur bir şans daha verin. Ben hayatımda kime ne söz verdimse tuttum. Ve hayatta ilk defa kendime bir söz verdim. O mahalleden çıkacağım ve adam olacaksın Hakan dedim kendime. Anana, kardeşine, dostlarına yardım edeceğim çünkü sana ihtiyaçları var. Kendime verdiğim sözü tutabilmem için bu fırsata çok ihtiyacım var. Lütfen bu fırsatı elimden almayın.
Üzgünüm delikanlı. O toplantıya geç kalarak şu anda burada söylediğin her şeyi boşa çıkarttın sen. Biz sana o istediğin şansı vermiştik. Sen kullanamadın. Geçmiş olsun. Bundan sonrasında da yolun açık olsun. Hadi.
Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim. Göreceksiniz. Gerekirse gece gündüz çalışıp kendimi geliştireceğim. Tamam. Size verdiğim sözü tutmadığım için güveninizi sarsmış olabilirim. Ama beni bu takıma siz alacaksınız.
Hoş geldin. Antrenmana katılmak için can atıyordun. Kapının önünden ayrılmıyordun. Biz de senin için özel bir antrenman hazırladık. Bakalım neler yapabileceksin. Ama önce biraz ısınalım. Evet. Seçmelerin ilk gününden beri her ikinizi de gözlemliyorum. Evet, ikinizin de ayrı ayrı yetenekleri var. Evet, ikiniz de iyisiniz. Ama bir takım olabilmek için bu özellikleriniz ne yazık ki yeterli değil. Çünkü maç bireysel yeteneklerle değil, takım oyunuyla kazanılır.
Şimdi ya aranızdaki sorunu çözersiniz ya da her ikinizi de sonsuza dek bu takımdan keserim.
Bu ezik yüzünden ben neden sınanıyorum?
İşte bu tavrın yüzünden.
Ne yapacağız peki?
İkiniz bir takım olup şu ikiliyi yeneceksiniz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kontrolü çık.
Adamı al.
Hadi hadi hadi.
Evet beyler. Forma sizin.
Ah. Çok teşekkürler hocam.
Bu gerçekten son şansındı evlat. Sana verdiğimiz bu şansı fırsatlara çevirmek artık senin elinde.
Elimden geleni yapacağım hocam, göreceksiniz.
Senin gibi yetenekli birinden de bu beklenirdi zaten. Bugünü sakın unutma.
Ah. Ah.